Merhaba değerli dostlar, ben Ramazan. eFootball iki bin beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün sizlerle arkadaşlar güncellemeyle gelen Iniesta'ya bakacağız arkadaşlar. Oyun beleş arkadaşlar, bedava şekilde Epic Iniesta hediye ediyor arkadaşlar. Bunu almamızın tek yolu arkadaşlar, hedefler kısmında yirmi sekiz tane maç yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Eğer yirmi sekiz tane maç yaparsak bize arkadaşlar Epic Iniesta'yı veriyor. Iniesta'nın özelliklerine bakalım arkadaşlar birlikte. Ee, normal basit arkadaşlar doksan sekiz olmakta, normal menajerle. Ee, hemen şöyle yirmi dokuz seviye verelim. yirmi dokuz seviyede arkadaşlar doksan sekiz olmakta. Eğer arkadaşlar Xabi Alonso'nuz veya güçlendirici menajeriniz varsa, bakın şeyler olmuş. dört şamp gibi arkadaşlar. Xabi Alonso gibi güçlendirici menajer arkadaşlar doksan dokuz seviyesine kadar çıkıyor. Eğer arkadaşlar güçlendirici kısmına da Ariel var, Agility var, e, Ball Carrying var arkadaşlar. Belki arkadaşlar yüzü zorlayabiliriz. Şöyle arkadaşlar, e, hadi yüz yapalım. E, bir de arkadaşlar şuradan şey verelim. E, shooting diyelim arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi düşürdü. Free kick tackle o da düşürdü. Ball carrying diyelim arkadaşlar. Bu şekilde yüz oluyor. Yani yüz olabilir arkadaşlar, olmayabilir, haberiniz olsun. Ama arkadaşlar yeni başlayan hesaplar için çok önemli. doksan dokuz isim bile arkadaşlar çok önemli. Ve epik olması da ayrı bir güzel. Özellikle de gayet iyi arkadaşlar. doksan yedi, doksan altı, doksan beş. Iniesta'nın yirmi altı yaşındaki kartı biraz düşük olmuş seviyesi. Onun da sebebi arkadaşlar, e, beleş verdiği için Konami çok fazla yükseltmemiş seviyeyi. Ama arkadaşlar yine kötü bir kart değil, iyi bir kart. Bence arkadaşlar kullanmanızı tavsiye ederim. Özel de basabilirsiniz. Mesela atıyorum şuradaki arkadaşlar hepsini alırsınız. Ee, şöyle hemen arkadaşlar daha mükemmel bir şeye dönüştürebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar mükemmel bir şey oluyor. doksan yediye düşüyor ama arkadaşlar, e, top tutmalar, top tutmalar falan harika oluyor. Haberiniz olsun, özel basımda yapabilirsiniz diyelim. Ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Bunu almanız için arkadaşlar son günde, kampanyanın son günü, yani almayı, almayı düşünen arkadaşlar bir an önce yirmi sekiz maçı oynasın. Çık gir çık gir yaparak da arkadaşlar arkadaşınızla hemen alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bu da bir bilgilendirme videosuydu. Hepinize arkadaşlar şimdiden iyi oyunlar dilerim. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.